Alçak herif. Demek insanları böyle böyle harcıyorlar. Kim bilir o oralara çıkabilmek için kaç kişinin sırtına bastı. Ama dur dur. Gülümüzü bir kurtaralım. Ondan sonra ben onun burnundan fitil fitil getirmesini bilirim.
Hadi Suzan abla hadi. Hadi limonlu suyunu iç bak betona döndüysün hadi. Ya saatte geçmek bilmiyor yani bir son dakika keseceğimiz bir mavi bir kırmızı kablo da yok. Böyle bekliyoruz işte.
Sen şu Murat'ı tekrar arasana.
Ya şimdi kapattım ya. Çabalıyor işte çocuk.
Tamam tekrar ara. Yani belki şu an bulmuştur bir şey.
Ne yapsın Suzan abla? Yani senle mi konuşsun, Gülizar'ın peşine mi gitsin? Bir kaydı senin de ayarın ha.
Murat Gülizar'ı bulamazsa mahvoluruz. O kartal engereğinden para da isteyemedik. Vermez de artık zaten.
Verecek tabii ya. Allah Allah. Biz istemeden verecek hem de. Büyük sermaye Gülizar öyle çöpe atar mı o? Atamaz.
Ne bileyim ben böyle el adamına güvenemiyorum yani. Acaba ben pavyonlara falan geri mi dönsem? Ha? Buradaki mekanlar nerelerdedir? Bir araştıralım. Girerim bir yere, de alırım parayı, sonra da yavaş yavaş öderim. Ha?
Tabii ya çok haklısın. Artık misafirlerini de mezarlığa çağırırsın ha.
Ne mezarlığı be?
Ya sen o parayı bulana kadar Allah rahmet eylesin, başımız sağ olsun bir Fatiha okur kapatırız ya.
Aman. Şimdi ben, ben sinirden ne düşüneceğimi biliyor muyum acaba? Of.
Ey Allah.
Ya duydun değil mi? Çalıyorlar, şarkısını çalıyorlar. Ah bebeğim ya, ünlü oldu haberi yok. Of of, yani kuzum şunun keyfini çıkaracağını orada canıyla cebelleşiyor.
Seni kendimden beter yaparım. Yaparım vallahi yaparım.
Kartal Bey, şarkı büyük patladı. Gülizar her saat başı haberlerde ve şu anda herkes onu konuşuyor.
Güzel. Gördün mü Baran? Her şerde bir hayır var derler. Belki de bütün bunlar olmasaydı Gülizar bu kadar meşhur olmayacaktı.
Aslında siz o basın açıklamasını yapmasaydınız bunların hiçbiri olmayacaktı.
İki milyon hazır mı?
Hazır.
Tamam. Emniyet müdürünü bağla bana. Polise haber vereceğiz. Gülizar'ın yerini Suzan'dan daha yeni öğrendik deriz.
Biz polise haber vermeyecektik.
Ben parayı sokakta bulmadım Baran. İki milyonu bir tane zibidinin eline verecek halim yok herhalde. Polise haber vereceğiz. Parayı veriyormuş gibi yapacağız, herifi yakalatacağız. Murat Bey de kusura bakmayacak artık. O kahramanlık yapacak diye Gülizar'ı kaybedemem.
Doğru diyorsunuz. O zaman ben işleri halletmek için çıkayım.
Abi ben sana gelme demedim mi?
Ya kes tatavayı be!
Ya iş büyüdü, sen bana inanmıyor musun? Bak çok tehlikeli hal oldu, beni de yakacaksın.
Oğlum, iş işten geçti. Bu saatten sonra geri dönüşü yok. Devamını getir. Paranın yarısı senin.
Ha, bir milyon.
Bir milyon. Şimdi şuna bir oda ayarlayalım.
Tamam.
Ne odası be? Ya ben sizi nasıl atlatayım? Niye odaya kapatıyorsunuz beni? Tuvaletim gelir bir şey olur. Ne olur ya ben zaten hiçbir şey yapmam ki.
Ne kadar çok konuşuyorsun ya. Geç, geç.
Ya, ya ne olur ya neden kilitliyorsun ya?
Beni anlamıyorsun. Televizyonlar bangır bangır bağırıyor. Buradan çıkış yok. Burnumuzu çıkardık mı aklımızı alırlar.
Ya oğlum Allah Allah. Şurada paranın yatmasına ne kaldı ya? Bu saate kadar bulacak olan zaten bulurdu. Hadi hadi. Hadi. Bak şimdi kız sana emanet tamam mı? Sen ona sahip çık yeter. Benim şimdi bir işim var gidip geleceğim tamam mı aslanım? Hadi.
Kardeşim, ben bu adamı arıyorum. Gördün mü? Bu civarda tek benzinci sen varsın. Görmüşsündür belki. Gelmiş olma ihtimalleri yüksek.
Hiç görmedim abi ben.
Bak, emin misin? Yanında bir de kız vardı. Ha? Bak belki senin de bir kız kardeşin, karın vardır. Ya onların başları dertte olsa? Ne yapardın? Bana yardım etmen gerekiyor. Ne olursun. Senin yardımına ihtiyacım var. Lütfen.
Abi buradaydılar. Televizyondan gördüm, tanıdım. Polisi arayacaktım, silah çekti bana. Dışarıya peşlerine kadar koştum.
Peki Gülizar, yani kız, kız iyi miydi? Nasıldı?
Abi kızın yüzü bembeyazdı. Gerçekten polisi arayacaktım ama çok pis tehdit etti beni. Ailemle, çoluğumla, çocuğumla.
Tamam, tamam. Nereye gittiler?
Bu tarafa abi, şu tarafa doğru gittiler. Hocaoğlu yoluna çıkar zaten bu yol.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Kardeş, bir bakar mısın?
Söyle.
Bak, sen iyi birine benziyorsun. Ama bu gerizekalının ne yaptığı belli değil. Sana para falan vereceğim diyor da... kim ona para koklatacak be? Bu hayal dünyasında yaşıyor. Vallahi bunda zeka sıfır. Hayal kuruyor öyle.
Bana bak, yorma kendini. Mümkün değil bu kapıyı sana açamam. Teksoy gelirse beni doğrar.
Hiçbir şey yapamaz. Hapse girecek o. Peşimizdeler zaten. Ya o girerse sen de girersin. Bak ona yataklık ediyorsun şu an, yardımcı oluyorsun. Sen, biz buraya neden geldik biliyor musun? Depoyu bastılar çünkü. Vallahi basıyorlardı yani. Son anda kaçtık. Yani çok fena peşimizdeler. Bak hapislere düşeceksin. Hem sen Teksoy'u ne kadar tanıyorsun ya? Teksoy seninle parasını hiç paylaşır mı? Onda o göz var mı? Bak gencecik adamsın. Hapislerde mi çürümek istiyorsun? Ömrün hapislerde mi geçsin? Yarın öbür gün çoluğun olacak, çocuğun olacak. Yazık sana. Ne olur bırak beni gideyim. Sen de kurtul, ben de.
Mesela okulun ilk günlerini de hiç unutmam. Suzi tokalarımı takmış, ayakkabılarımı giydirmiş, süslemiş beni. Elimden tutuyor. Bütün çocuklar üç kişi ama. Babaları da var tabii yanlarında. Ya ben Suzi'ye annem belli için annem anne aramıyorum. Ama o an işte bir kötü oldum. Suzi dedim. Benim neden babam yok? Suzi döndü. Dedi. Kızım dedi bakkalda mı satıyordu? Yok. Yok işte dedi. Ben varım dedi. Bin ejderha gücündeyim dedi. Sana ömrüm boyunca bakarım dedi. Güzel Suzi'm benim. Ya sen bu kadını nasıl kıyarsın ya? Onu nasıl bensiz bırakırsın ya? Şimdi bin kere ayıl bayılmıştır ya.
Yemin ederim beynim yandı ya. Gözünü seveyim çık ya. Ne olur çık.
Vallahi mı? Aa, t- Aa, ben biliyordum senin gözlerin iyi bakıyorsun. Ben buraya hiç gelmedim, seni hiç görmedim. Ben hiçbir şey bilmiyorum, tamam mı?
Lütfen.
Abi, bir telefon edebilir miyim?
Tabii telefon da vereyim. Buyurun. Al, al ama ne olur çabuk ol. Al telefonunu açtım. Ne olur.
Tamam.
Ne olur. Hadi Teksoy gelecek. Çabuk, çabuk, çabuk.
Tamam bir dur, düşünüyorum.
Of. Hadi ya.
Tamam. Tamam. Biz neredeyiz tam?
Alo.
Alo Murat benim.
Gülizar. İyi misin?
İyiyim merak etme, kurtuldum Teksoy'dan. Acele etmem lazım.
Tamam, neredesin? Bana yerini söyle, neredesin?
Ahmet benim. Ne var ne yok?
Ne olsun abi? Gözünü seveyim şununla bir ilgilen. Sabahtan beri tuvalet tuvalet başımın etini yedi ya. Artık tuvalete mi götürürsün ne yaparsan abi?
Of. Tamam lan tamam. Alırım ben şimdi onun gazını. Lan! Lan! Lan!
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.